Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili öğrenciler. 6. sınıf 1. dönem 1. yazılı hazırlık çalışmasıyla karşınızdayız. Ne sormuşlar bize? Yukarıdaki gezegenler ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Kaç tane gezegenimiz vardı? 8 tane gezegenimiz vardı, öyle değil mi? Bunları iç gezegenler ve dış gezegenler olmak üzere ikiye ayırıyorduk. Güneşe yakınlık sırasına göre ilk dördü iç gezegen, son dördü ise dış gezegendi. Hatta iç gezegenler aynı zamanda neydi? Karasal gezegenler, dış gezegenler ise gazsal gezegenlerdi. Bakalım şimdi bilgiler neymiş? Uranüs bir dış gezegendir. Bakalım şimdi Uranüs neredeydi? En sonlardaydı değil mi? Sondan ikinci diyelim. O zaman bir dış gezegen midir? Evet, bir dış gezegendir. Merkür dünyaya en yakın gezegendir demiş. Şimdi düşünüyorum. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Dünyayla Merkür arasında Venüs de var. Demek ki Merkür dünyaya en yakın gezegen değilmiş. En yakın kimdi? Mars. 3'e bakıyorum. En büyük gezegen Jüpiter'dir. Hatırlayalım. Büyükten küçüğe doğru sıralamamızda öyle değil mi? Jüpiter, Satürn öyle değil mi? Neydi? Uranüs, Neptün. O şekilde gidiyordu. En büyük gezegen Jüpiter. Evet, en büyük gezegenimiz Jüpiter. O zaman kim doğru oldu? 1 ve 3. Doğru cevabımız ne olmuş oldu? C seçeneği olmuş oldu. Evet, bakalım şimdi diğer sorumuz neymiş? Halk arasında çoban yıldızı olarak bilinen gezegen hangisidir? Böyle baktığımızda görüyorduk onu, ışıl ışıl parlıyordu. Kimdi bu? Venüs, halk arasında çoban yıldızı olarak bilinen gezegendi. Bir diğer sorumuz, gezegenleri böyle güzelce dizmişler. Bakalım ne demiş? Mehmet gezegenleri güneşe olan uzaklıklarına göre sıralamış. Sıralamada hata yapan Mehmet'in sıralamasının doğru olabilmesi için hangi iki gezegenin yer değiştirmesi gerekir? Bakalım şimdi. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Buraya kadar doğru. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Jüpiter, Neptün demiş. Jüpiter'den sonra ne gelirdi? Satürn, Uranüs ve Neptün olacaktı. Güneşe uzaklıklarına göre sıralama bu şekilde olacaktı. O zaman kimler yer değiştirmeli? Neptün ve Satürn yer değiştirmeli. Doğru cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Geçelim bakalım sorumuza. Ne demiş? Gezegenlerin küçükten büyüğe doğru sıralanışı Aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Hatırlıyor muyuz gezegenlerin küçükten büyüğe doğru sıralanışı, bakalım bulabilecek miyiz? Siz cevabı belki de söylediniz ama bakalım. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, bu yakınlıklarına göre sıralamış. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars, Merkür. Bu da büyükten küçüğe doğru sıralamış, öyle değil mi? Bu da olmadı. Benden ne istiyor? Küçükten büyüğe doğru. Dünya, Jüpiter, Satürn, Venüs, Mars, Merkür, Uranüs, bu iyice karıştırmış. Bakalım, demek ki doğru cevabımız C seçeneğiymiş ama yine de okuyalım. Merkür, Mars, Venüs, Dünya, Neptün, Uranüs, Satürn, Jüpiter. Evet, doğru cevabımız D seçeneği oldu. Küçükten büyüğe doğru sıralanışı D seçeneğinde doğru verilmiş. Sıradaki sorumuza gelelim. Yukarıda bilgiler verilmiş. Doğru olanın başına D, yanlış olanın başına Y yazılacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım şimdi. Dış gezegenler iç gezegenlerden daha büyüktür. Şimdi hatırlayalım. Dış gezegenler kimdi? Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. İç gezegenlerimiz Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Baktığımızda evet, dış gezegenler iç gezegenlerden daha büyüktür diyoruz. Güneş sistemi gezegenler, uydular ve gök cisimlerinden oluşmuştur. Evet, gezegenler de var, uydular da var, gök cisimleri de var Güneş sisteminde. En çok uydusu bulunan gezegen Jüpiter'dir demiş. Hatırlıyor muyuz? En çok uydusu bulunan gezegen kimdi? En büyük gezegen olan Jüpiter idi. O zaman doğru cevabımız ne oldu? Hepsinin doğru olduğu C seçeneği olmuş oldu. Evet, sonraki sorumuza geçiyoruz. Burada ne demiş? Modellenen tutulma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi modellenen tutulmaya bakıyorum. Güneş, ay, dünya. Hatırlayın bunun kodlamasına ne demiştik? Gün, aydın. Öyle değil mi? Gün, aydın. Yani güneş, ay, dünya. Biz buna ne diyorduk? Güneş tutulması diyorduk. Çünkü tam ay güneş ile dünya arasına girdiğinde ayın gölgesi ne yapıyordu? Dünya üzerine düşüyordu ve burada bulunan insanlar bir süreliğine güneşi göremiyordu. Biz buna ne diyorduk? Güneş tutulması diyorduk. Hangisi doğrudur demiş. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Yanlış. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer. B seçeneğine bakıyorum. Yaşanan bölgelerde hava kararır, yıldızlar görünür. Şimdi ayın gölgesi dünya üzerine düştüğüne göre, ay güneşi kapattığına göre, ışık yoksa ne olacak? Hava kararacak ve yıldızlar görünecek. Evet, doğru cevabımız B seçeneği ama diğerlerine de bakalım. Dünyadan bakıldığında ay görünmez. Yanlış. Dünyadan bakıldığında güneş görünmez.
Dünya güneş ile ay arasına girer. Hayır, ay güneş ile dünya arasına girer. Doğru cevabımız ne oldu? B seçeneği olmuş oldu. Sıradaki sorumuza geçelim. Şu kalemi değiştireyim. Modellenen tutulma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş bize. Şimdi tutulmaya bakıyorum. Güneş, dünya, ay sıralaması olmuş, öyle değil mi? Ne demiştik buna da hatırlıyorsanız gıda demiştik kısaltma olarak. Gıda, güneş, dünya, ay. Buna ne diyorduk biz? Ay tutulması. Yani dünya güneş ile ay arasına girdiğinde ay dünyanın gölgesinde kalırdı ve ne olurdu? Ayı biz göremezdik. Çünkü ay doğal bir ışık kaynağı değildi. Güneşten aldığı ışığı yansıtırdı. Dünya güneş ile ay arasına girince ay ışık alamazdı ve yansıtacağı bir ışık olmazdı. Bu nedenle ne yapardık? Biz ayı göremezdik. Ay tutulması diyoruz buna. Hadi bakalım hangisi yanlıştır demiş. Güneş, dünya ve ay aynı doğrultudadır. Evet. Tutulmaların gerçekleşmesi için güneş, dünya, ay aynı doğrultuda olmak zorundadır. Dünya güneş ile ay arasındadır. Evet. Ay dünyanın gölgesinde kalır. Evet. Ay yeni ay evresindedir demiş. Yanlış. Ay tutulması gerçekleştiğinde ay dolunay evresindeydi, öyle değil mi? Yeni ay evresinde olduğunda güneş tutulması gerçekleşiyordu. Hangisi yanlıştır demiş. D seçeneği yanlıştır diyoruz. Geldik sıradaki sorumuza. Buna göre Hüseyin'in hakkında bilgi verdiği kemik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Okulda destek ve hareket sistemini öğrenen Hüseyin bir kemik çeşidi hakkında aşağıdaki bilgileri vermiş. Boyu eninden fazladır. Kol ve bacak kemikleri örnek verilebilir. Uçlarında kıkırdak bulunur. Sarı kemik iliğinde kan hücreleri üretilir demiş. Destek ve hareket sistemini hatırlayalım. Neyden oluşurdu? Kas ve kemiklerden oluşurdu. Kemikleri kaça ayırdık? Üçe ayırırdık, öyle değil mi? Uzun kemik, kısa kemik ve yassı kemik. Uzun kemikler neydi? Boyu eninden fazla olan kemiklerdi. Kol ve bacak kemikleri örnek verilebilirdi. Şurada gördüğümüz uzun kol, öyle değil mi? Ön kolumuz, işte pazu kemiğimiz, bacaklarımızdaki kaval kemiğimiz, baldır kemiğimiz, bunlar neydi? Uzun kemiklerdi. Uçlarında kıkırdak bulunurdu. Evet, eklemlerde sürtünme olmasın diye kemikler, öyle değil mi? Aşınmasın diye kıkırdak bulunurdu. Hatta eklemler arası sıvı da vardı. Sarı kemik iliğinde kan hücreleri üretilir. Evet, kan hücreleri de burada üretilirdi. Buna göre Hüseyin bilgi verdiği kemik hangisi? Uzun kemiktir diyeceğiz. Zaten şurada şöyle demiş. Bakın, boyu eninden fazla olan kemik. Buyurunuz. Boyu eninden fazla. Kim bu? Uzun kemik.
Sıradaki sorumuza geçelim. Soruları yukarıdaki tabloya göre cevaplayın demiş. Ne demiş? Sindirim sistemi organları hangileridir? Sindirim sistemi ne işe yarardı hatırlayalım. Besinlerin kana geçebilecek kadar küçük parçalara ayrılmasına biz ne diyorduk? Sindirim diyorduk. Sindirim ağızda başlardı, ince bağırsakta biterdi. Yani ağız, mide, ince bağırsak bizim neyimizdi? Sindirim sistemi organlarımızdı. Aynı zamanda tabii sindirim sistemi organlarını nereden dışarıya atıyorduk? Kalın bağırsaktan geçip anüsten dışarıya atıyorduk. Bakalım şimdi sindirim sistemi organları. Mide sindirim sistemi organı mıdır? Evet, sindirim sistemi organıdır. Kalın bağırsak sindirim sistemi organıdır. Mide ne yapardı? Proteinlerin sindirilmesini sağlardı. Kalın bağırsak ne yapardı? En son orada suyun geri emilimini sağlardı. Kalp sindirim sistemi organı değil. İnce bağırsak evet sindirim sistemi organıydı. Bütün besinlerin karbonhidrat, protein, yağ hepsinin sindirimi ince bağırsakta tamamlanır, biterdi ve villuslar sayesinde besinler emilerek kana karışırdı. Kemik değil, kan değil, damar değil, kas değil. Ağız evet yine sindirim sistemi organıydı. Karbonhidratların sistemi sindirimi ağızda başlardı diyoruz. 2. Destek ve hareket sisteminde hangileri bulunur? Destek ve hareket sistemi neydi? Vücudumuzun dik durmasını sağlardı, hareket etmemizi sağlardı. Kemik ve kaslardan oluşurlardı. Bakalım ne demiş bize? Mide olmaz, kalın C olmadı. İnce bağırsak yok. Kemik evet destek ve hareket sisteminin bir neydir? Üyesidir. Kan değil, damar değil, kas evet destek ve hareket sisteminde bulunur. 3'e bakalım, dolaşım sistemi organları neydi? Dolaşım sistemi neydi? Ne işe yarardı? Kanın öyle değil mi? Bütün vücutta dolaşmasına ben dolaşım sistemi diyordum. Amacı neydi dolaşım sisteminin? Bütün hücrelere besin ve oksijen taşımaktı. Büyük kan dolaşımı ve küçük kan dolaşımı vardı. Büyük kan dolaşımı kalp ile tüm vücut arasında gerçekleşirdi. Amacı besin ve oksijen taşımaktı. Küçük kan dolaşımı ise neydi? Akciğer ile kalp arasında gerçekleşirdi. Böylece kandaki oksijen miktarının artmasını yani kanın temizlenmesini sağlardı. Dolaşım sistemi organları. Dolaşım sistemi organları neydi? Kalp, kan ve damarlardan oluşurdu. Şimdi bakıyorum. C kalp evet dolaşım sisteminde bulunur. Kan evet dolaşım sisteminde bulunur. Damar evet dolaşım sisteminde bulunur diyoruz. Cevaplarımız bu şekilde olmuş oldu. Sıradaki sorumuz, doğru özellikler ile ilgili kavramlar eşleştirildiğinde doğru seçenek aşağıdakilerden hangisi olur demiş bize. Bakalım şimdi. Yağların fiziksel sindirimini sağlayan sıvıyı salgılar. Kimmiş bu? Yağların fiziksel sindirimini sağlardı. Neydi bu? Safra sıvısıydı, öyle değil mi? Yağları yağ damlacıklarına dönüştürürdü. Ve safra sıvısını kim salgılardı?
Karaciğer salgılardı. O zaman bir ne olacak? C olacak diyoruz. Şimdi fiziksel sindirim, kimyasal sindirimi de bir hatırlayalım. Fiziksel sindirim neydi? Besinlerin küçük parçalara ayrılmasına ne diyordum? Fiziksel sindirim. Örneğin ekmeğin ufalanması, kesilmesi, peynirin rendelenmesi, bunlar neydi? Hani küçültmek anlamında söylüyorum. Buna biz fiziksel sindirim diyoruz. Yani ağzımızda bizim ekmeği çiğnememiz değil mi? Onu parçalamamız neydi? Fiziksel sindirimdi. Ama ağzımızdaki işte tükürükteki sıvıların, işte o ekmeğin içindeki karbonhidratı parçalamaları neydi? O da kimyasal sindirimdi. Yani özel sıvılar, enzim dediğimiz özel sıvılar kullanılarak besinlerin yapı taşlarına kadar parçalanmasına ne diyorduk? Kimyasal sindirim diyorduk. Devam edelim. Proteinlerin sindiriminin başladığı organ. Şimdi sindirimlerin başladığı, yani besinlerin sindiriminin başladığı ve bittiği organları hatırlayalım. Karbonhidrat ağızda başlar, ince bağırsakta biterdi. Proteinlerin sindirimi midede başlar, ince bağırsakta biterdi. Yağların sindirimi ince bağırsakta başlar, ince bağırsakta biterdi. Yani bütün sindirimler karbonhidrat, protein, yağ sindirimleri ince bağırsakta tamamlanır, biterdi. Ağızda karbonhidrat başlar, midede protein başlar, ince bağırsakta yağlar başlar. Bana ne demiş? Proteinlerin sindirimi nerede başlar? A, yani midede başlar. 3. Yağların kimyasal sindirimini sağlayan sıvıdır. Kim? Pankreas. Öz suyu pankreas sayesinde pankreastan salgılanan bir sıvıydı ve yağların kimyasal sindirimini sağlardı. Zaten karaciğer ve pankreas sindirime yardımcı organlardı. Karaciğer safra sıvısı salgılayarak yardım ederdi. Pankreas ise pankreas öz suyu salgılayarak yağların kimyasal sindirimini sağlamış olurdu. Böylece yardımcı olurdu. Hangisi olur diyor. 1C, A ile B gitti. 2A, o zaman C de gitti. 3B, evet doğru cevabımız ne oldu? D seçeneği olmuş oldu. Geçelim bakalım. Tablonun doğru olabilmesi için hangi ikisi yer değiştirmelidir demiş. Güneş tutulması ve ay tutulması ile ilgili bilgiler verilmiş. Bakıyorum. Güneş tutulmasında ay yeni ay evresindedir. Evet. Ay tutulmasında ay dolunay evresindedir. Evet. Güneş tutulması gündüz gerçekleşir. Evet. Ay tutulması gece gerçekleşir. Evet. 3. Dünyanın gölgesi ay üzerine düşer demiş. Güneş tutulmasında hayır, ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer. Burada demiş ki ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer. Evet, bu güneş tutulması ile ilgili olacak. Yani C Ve 3 yer değiştirecek. Çünkü ay tutulmasında dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Güneş tutulmasında ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer. O yüzden 3 ve C yer değiştirmeli. Doğru cevabımız C seçeneği oldu ama 4'e de bakalım. Ay güneş ile dünya arasındadır. Evet. Ay tutulmasında ise dünya ay ile güneş arasındadır. Evet, doğru cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu. 3 ve C yer değiştirmeli ki tablomuz doğru olsun. Verilen görevleri sırasıyla hangi sistemler yerine getirir demiş. Bakalım görevlere. Besinlerin kana karışabilecek kadar küçük parçalara ayrılmasını sağlayan sistem neydi? Sindirim sistemiydi. 2. Tüm hücrelere besin ve oksijen götürmekte görevli olan sistemdir diyor. Tüm hücrelere besin ve oksijen götüren sistem kim olabilir? Tabii ki de dolaşım sistemidir. 3. İç organlarımızı koruyan sistem, göğüs kafesimiz sayesinde iç organlarımızı koruyan sistem neydi? Destek ve hareket sistemiydi. O zaman ne oldu? 1. Sindirim sistemi A ve D gitti. 2. Dolaşım sistemi. 3. Destek ve hareket sistemi. O zaman doğru cevabımız ne olmuş oldu? C seçeneği olmuş oldu. Geçelim. Neymiş? Yukarıda verilen kemik çeşitlerinden hangisi farklıdır demiş. Bakalım. Kaval kemiği boyu eninden daha fazla. O zaman bu bir ne? Uzun kemik. Ön kol kemiği, kol bacak kemiklerimiz neydi? Uzun kemiklerdi. Kürek kemiği. Hatırlayın neredeydi kürek kemiği? Tam şu arkada, öyle değil mi? Kürek gibi bir kemikti. Ne oldu? Hangi sınıfa giriyordu bu? Yassı kemiklerdi. Baldır kemiği ise yine bacağımızda bulunurdu. O zaman o da bir uzun kemiktir diyeceğiz. Hangisi farklı oldu? Kürek kemiği farklı oldu. O bir yassı kemiktir diyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Ne demiş bize? Verilen özellikler ile kas çeşitlerinin doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iç organlarımızda bulunur, isteğimiz dışında çalışır. Şimdi kaslarımızı üçe ayırmıştık, öyle değil mi? Düz kas, çizgili kas ve kalp kası. Düz kas iç organlarımızda bulunurdu. İsteğimiz dışında çalışırdı ve yorulmazdı. Çizgili kas iskeletimize bağlı olan kaslardı. İsteğimizle çalışırlardı ve çabuk yorulurlardı. Kalp kası ise adı üstünde nerede bulundu? Kalpte bulunurdu. İsteğimiz dışında çalışırdı, hızlı çalışırdı ve yorulmazdı. Şimdi bakalım. İç organlarımızda bulunur, isteğimiz dışında çalışır, yorulmaz. Bir de neydi? Yavaş çalışırdı. Bunlar ne? Düz kas. 2. İskeletimize bağlı olan kaslar isteğimizle çalışır, çabuk yorulur. Bunlar kimdi? Çizgili kas.
3. Kalbimizde bulunur. İsteğimiz dışında çalışır. Yorulmaz ve hızlı çalışır. Bu da kimdi? Kalp kası. O zaman sıralarsak 1 düz kas. Zaten çıktı sorumuz. 1 düz kas, 2 çizgili kas, 3 kalp kası. Doğru cevabımız C seçeneği olmuş olacak. Evet sevgili öğrencilerimiz, birinci yazılı hazırlık çalışması burada sona erdi. Bir sonraki yazılı hazırlık çalışmasında görüşmek üzere. Hoşçakalın.